Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda güncellemede neler gelecek, güncelleme tarihi net ne zaman, Royal Pass sezon 14 ne zaman gelecek, bunların sorularına cevap bulacağız. Ondan önce birkaç tane sorunuzu cevaplayacağım, sonra bunlara geçeceğiz hemen. Furkan Topbaş. Abi soru, PUBG sunucusu yanıt vermedi hatası veriyor. Bizden mi yoksa PUBG Mobile'dan mı kaynaklı, cevaplarsanız. Aynen, dünden beri öyle bir sıkıntı var. Dün akşam biz canlı yayın yapmıştık. Canlı yayında da aynı sıkıntıyı yaşadık. Bazen sunucu hatası veriyor, oyuna girmiyor, oyun içinde maça girmiyor. Böyle bir problem var dünden beri sunucularda, oyunda. Yani oyunla alakalı. Rahim Süleymanlı abi Azerbaycan'dan selamlar. Soru, yeni haritada taktik videoları gelecek mi? Aynen gelecek. Elimizden geldiğince bol bol yeni haritayla beraber taktik videoları da çekeceğiz. VIP Yusuf abi artık al soru demiş. PUBG Mobile önceden gelen güncellemeleri nasıl bilebiliyoruz? Beta'ya indirerek bilebiliyorsun. Şu an zaten beta'dayım ben. İndirmek istiyorsan da Discord sunucumuzun duyurular kısmında var. Hem Android hem iOS, oradan da indirebilirsin. Ali soru. Mobile'de oynadığım hesabımla emülatörde oynasam bir sorun olur mu? Kesinlikle olmaz. Çünkü benim telefonumda da var PUBG Mobile. Aynı hesaba telefondan da giriyorum. Bazen maç bile atıyorum. Yani sıkıntı yok. Mustafa Çetin abi soru, neden Çin sürümü daha gelişmiş, lütfen al. Çin sürümü her zaman global sürüme göre önden gidiyor. Çünkü oyun <laughs> yapımcıları Çinli yani. Alone 06 soru, Thompson'a scope takma gelecek mi? Gelecek. Yani şöyle söyleyeyim sana, Erangel 2.0 güncellemesiyle beraber Thompson'da scope'lu olacak. Yani Erangel'la beraber gelecek Thompson'a scope. Evet arkadaşlar, soruları cevapladık. Bu kadardı. Şimdi hemen 0.19 güncellemesinde neler gelecek hızlıca burada anlatacağım. Ondan sonra tarih ve şeylere geçeceğiz. Arkadaşlar 0.19 güncellemesinde iki tane piramit etkinliği var. Erangel'da var. Miramar'da var. Biliyorsunuz uçuyor. Bunun videosunu çekmiştik. En önemlisi yeni Living haritası geliyor. 4 harita beraber. Yani genel olarak işte Sanhok, Miramar, Vikendi, Erangel diyebiliriz. Tabi ama bölgeler, şeyler değişik. Diğer önemli olan şey klasik maç atabileceksiniz. Rank kasmadan, burada da yazıyor zaten. Skor yansımayacak. Burada bir şey yok. Arena modunda yeni Gun Game, yani silah oyunu geldi. Adam öldürdükçe silahınız değişecek arkadaşlar. Kütüphane haritasında böyle bir harita geldi. Daha önce de zaten Çin sürümünde vardı. Bununla alakalı da videolar çekmiştik. Buralarda sıkıntı yok. Ranklı mod yine geri geldi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim arenada. 3 tane haritada olacak. Tabi biraz burada rank kasmak zor. Haritada bak, şeye bakarsanız ödüller yine aynı.
Rank kasmak neden zor? Çünkü belli bir yere kadar puan kasabiliyorsunuz. Ondan sonra hile denk geldiğinde yani adam sizi birkaç kere birkaç maçta hile denk geldiğinde acayip eksi yiyorsunuz arkadaşlar. Ondan dolayı zor. Şimdi bir diğeri de arkadaşlar hemen şunu da anlatalım. Burada yeni silahlar geldi. Şuradan göstermek için söylüyorum. Bunları yeni haritada kullanacaksınız. Daha doğrusu aynı silahların özellikleri daha da geliştirilmiş şekilde geldi arkadaşlar. Bunlar sadece Living haritasında olacak. Şimdi burayı da gösterdik. Ondan sonra göstermediğimiz bir şey var mı bu tarafta? Şu an yok gibi gözüküyor. Ayarlar kısmında arkadaşlar şu scope efekt kısmında şurada efektlerin rengini değiştirebileceksiniz veyahut da böyle biraz daha farklı efekt olacak arkadaşlar. Bunları da buradan yapabileceksiniz ekstradan. Bu arada oyunda şu an ekranda gördüğünüz gibi mk12 silahı geldi. Ekstra spas geldi. Pompalı silah. Bunların hepsinin videosunu çektik zaten. Elimizden geldiğince de göstermeye çalıştık sizlere arkadaşlar. Ekstradan burada başka yeni Cheer Park geldi biliyorsunuz. Onu da geçtik. Onu da göstermiştik işin açıkçası. Şu an eksik bir şey sanki kalmadı diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha bakarsak derecesiz modu da söyledik. Evet, başka da bir şey yok arkadaşlar. Gelen şeylerin hepsi şu an bu kadar gibi gözüküyor. Şimdi gençler Royal Pass sezon 14. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Erangel'da ayrıyeten bir etkinlik daha var. O belki ilerleyen günlerde gelir. Şurada da büyük canavar kamyon geldi. Sezon 14 Royal Pass arkadaşlar Temmuz'un 14'ü geliyor. Temmuz 14'te sezon 14 gelecek arkadaşlar. 0.19 güncellemesi de arkadaşlar 7 Temmuz'da geliyor. Yani bir hafta önce 0.19 güncellemesi gelecek. Bir hafta sonra da sezon 14 gelecek. Yani nereden baksanız bugün 3 gün deseniz 10 gün sonra arkadaşlar yeni güncellemeye kavuşuyoruz. Bence güncelleme güzel olacak. Yani bunların gelmesiyle beraber her güncelleme değişik özellikler oyuna gelmeye başladı. Arkadaşlar video umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Şöyle bir bakayım. Gelen var.
Niye böyle uçuyor ya? Geldi geldi geldi, adamlar geldi.
Ulan.
Bir tane daha var.
Dikkat et.
Çatıda bu. Atladı.
Aldın mı?
Almadım. Atladı aşağı.
İçeri girdi.
Yanda.
Yine çatıya çıktı. Çatıya çıkılıyor mu abi burada? Adam bir çatıda abi. Niye çıkmıyor?
Tamam. Ya çatıya çıkış yok.
La bırak onun hiçbir zararı yok
Bana
Çatıya çıkış yok.
ya.
çıkıyor.
Onda nasıl? Bir dakika ya.
Ne çatısı oğlum, ne çatısı, adam burada, adam burada.
Bekle Kadir. Çatıya çıkış yok. Çatı yenebilir de.
Adam inmiş silah bulmuş şöyle. Ulan Kadir yine öldürüyordun bizi ya.
Oğlum ben ne yaptım burada?
Standart Kadir ya işte.
Bana kit lazım ya.
M16 var. Gelin alın abi. <laughs> Kadir atlayışa bak.
Gel şimdi ya.
Neyse bunun mermisini alayım. Belki lazım olur.
Kit verme bu arada.
Dur.
Bandaj kit.
Yok. Ha var. Bandaj var. Bandaj vereyim istiyorsan. 5 bandaj var. Al kit vereyim sana ya.
Olur abi.
Allah versin Kadir.
Al bir tane kitim var. Kadir onu da sana attım bak. Bandaj atmadım.
Vay be. Herkes yapmaz abi bu delikanlılığı.
İyi. Ben yapmam mesela bak.
Eyvallah.
Şu yana gidelim mi? Yanda alabileceğimiz bir yer var.
Aha M24 sıkıyor. Yakın adam var.
Ayak sesi. Gel abi.
Sapuka kit.
Aşağı mı insek? Ha, şu aşağı inelim gelin abi. Aa, ayak sesi. Orada birini indirmişler. Kapıda.
Var var.
Adam burada. İki kişi var. İki kişi var. Biri daha burada. Dipte bekliyor abi. Helal. Biriniz gelebilir mi buraya?
Şuraya
Cover'dayım ben.
Kadir yavaş.
Kaldırıyor. Bomba var mı? Gel. Bekliyor adam. Bekliyor. Harikasınız abi. Kaldır abi. Onu lootla abi. Onda bütün loot'u almıştır onlar. Solda adam solda. Kadir sol tepe. Poyraz gördüm bak.
Düştü. Üf, üf, Lütfu kralı burada.
Kapı çalıyor.
<laughs> Kapı çalıyor.
Bu saatte.
Geliyor.
Bu saatte kim geliyor lan?
Sıkıyorlar.
Yakın adamlar var.
Tamam. Kadir sana kit verdim. Ben de kit kalmadı.
Geldim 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 geldim.
Kadir yakın adamlar var.
Bandaj basacağız.
Vur Poyraz, ne diyeyim şimdi? Emir'im bekliyor, ne bekliyorsun oğlum? Allah Allah.
Kadir sen git bir öl.
Abi.
Tamam abi. Yerlerine öğrenip geliyorum ben.
Arkaya gideceğiz.
Evet, oyun olan tersine gidiyoruz.
Sola atlıyor oğlum adam.
556 var mı ya?
Delikanlı gibi sıktım da mermi kalmadı.
Solda biri var. Bak soldan ayak sesi geliyor.
Ya kızı vurduk ya. Neyse bitirelim bari.
Tüh be.
Vurduysak bitireceğiz, yapacak bir şey yok.
Onun şeyi var mı? Arkadaşı?
Var var.
Ya Allah'ım tövbe estağfurullah, çıldırırsın ya. Deliye
Kadir
Kadir ne?
gittim.
sen nerede öldün Kadir ya?
Abi alana gitmiyoruz mu? Alanda öldüm ben ya.
Poyraz gel Poyraz, alana gidelim.
Abi onu boş ver, soldan gidelim.
Adam geliyor bana uzak.
Soldan nereye gireceğiz?
Soldan gidelim.
Burası tepe.
Poyraz gel. Abi gel abi gel.
Sol alan değil lan.
Ya Poyraz gelsin oğlum, zorla gelmiyor işte ya.
Hayır Poyraz şey olacak. Sol aşağı kaldı şimdi. Bir dakika.
Tamam, gelmiyor.
Arka sıkıyor.
Sana mı? Bana da sıkıyor.
Abi yanımdan geçtin gittin.
Kadir buraya gelmen lazım. Buraya gel Kadir.
Orada adam var abi, arkanda adam var. Nereye gidiyorsun? Beni vuran adam orada. Bak bomba attı buraya.
Bekle.
Ben attım, sis attım sana.
Aha burada aha, tamam bak.
Adam nerede Poyraz? Kadir arkamda diyorsun.
Yolun ortasında.
Karşısı geliyor bu arada.
Oo, karşı sniper sıkıyor. Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Ulan adamlara bir şarjör atıyorum anca ölüyordur.
Soldan gelecek. Burada burada. Al aşağı sıkıyor.
Can öldü.
Harikasın.
Mermi <laughs> 60 tane mermi attı adam.
Atladı.
Bir daha geliyor, bir daha geliyor abi.
Tam molotof attım.
Çıkar çıkar, mermim yok.
Çık çık. Çıkmadı lan. Gaza gidecek o.
Karşıda adam var.
Arkada da biri var.
55 55 55 55.
Çıktı.
Abi çıktı. Alan öldü. Çıktı. Help. Help. Poyraz Poyraz gel Poyraz.
Çok da önemli değilsin Kadir.
Burada adam var.
Kadir bir saniye Kadir. Helal.
Söyleyin.
Güzeldi. Güzel. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.